İsteklerim çok basit. Boşanma davanı geri çekeceksin. Baban hapisten çıkana kadar benim evimde kalacaksın. Kocanın yanında. Karım gibi davranacaksın.
Efendim anne. İyiyim, iyiyim. Şimdilik bir sıkıntı yok, merak etme. Annem, ne olur bir sakin ol. Bak zaten o kadar olan şeyin üstüne Koray bana bir daha dokunamaz. Tamam. Tamam, ben de geleceğim zaten babamı görmeye cezaevine. Sen gelince çaldır, birlikte gidelim olur mu? Tamam, ben hazırım zaten, çıkıyorum hadi.
Hayırdır Eylül Hanım? Yolculuk nereye?
Babamın cezaevine nakli yapılmış. Onu görmeye gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ne bu şimdi?
Bana bak. Babanın cezaevinden çıkmasını istiyorsan eğer, dediklerime harfiyen uyacaksın, duydun mu? Eylül Hanım, biz seninle bir anlaşma yaptık değil mi? Hı? Ona uyacaksın ve bu evden adımını dışarı atmayacaksın. Anlaştık mı prenses?
Ne yapıyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Sana iyilikle söyledik. Anlamadın. Tatlı dil denedik. O da kâr etmedi. Bazı şeyleri idrak edesin diye kötü bile olduk. Hiçbir işe yaramadı. Senin anlayacağın dil aha bu. Gördün mü?
Bana bak. Bu çizginin bir adım ötesine geçersen anlaşmamız yatar. Babanı anca o hapishanedeki delikte görürsün, tamam mı? Şimdi bir daha söylüyorum. Bak, burası özgürlük böylece. Ama burası on yıl hapis. Tamam mı? Burası cız, burası cici. Anladın mı?
Anladık, tamam. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Ama annem geliyor yolda. Birlikte babamın yanına gidecektik.
Saklama kabına koyduk ama poğaçalar soğumasa bari. Yaşarım sıcak sıcak sever.
Günaydın oğlum. Ne oluyor burada? Ne bu?
Sevgili karıma bu evin kurallarını anlatıyordum. Şimdi bırak babanı falan görmeyi. Şu bacağa iyi bak. Bu ağacının kefareti ödenecek, bunu kafana sok. Hiçbir yere gitmiyorsun, otur oturduğun yerde.
Senin yaptıkların ne olacak acaba?
Ah, ah. Bana kalsaydı senin babanı o delikten hayatta çıkarmazdım da. Yat kalk da sen benim oğluma dua et.
Biz bu hale zaten Koray'ın yaptıkları yüzünden gelmedik mi?
Bana bak Eylül Hanım. Sesini biraz daha fazla yükseltirsen külahları değişeceğiz seninle.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle olsun dedim.
Güzel. Anne, Eylül bu çizginin bir adım ötesine geçmeyecek. Benim haberim olmadan dışarı çıkmayacak, anlaşıldı mı?
Tamam oğlum, sen ne dersen o. Bundan sonra burnunun ucunu bile dışarı çıkaramaz. Şuna bak, bir de afra tafra yapıyor. Daha önceden buna böyle davranmak lazımdı. Ancak zorbalıktan anlıyor bunlar. Aferin sana ama. Çok iyi yaptın. Kim ki bu şimdi?
Dur sen dur. Dur ben bakarım. Oo, kayınvalidem gelmiş, hoş gelmiş.
Yavrum ne yapıyorsun sen? Hazırlansana, babanı görmeye gideceğiz ya.
Ben gelemiyorum anne.
Ne demek ben gelemiyorum? O niye?
Bilmiyor musun işte. Koray. Şu mahkeme bitene kadar ne diyorsa yapmak zorundayım babam için. Baksana şu kapının önüne çizdiği çizgi var ya, bant yapıştırmış. Onun ötesine geçemezmişim. Evden dışarı çıkmam yasak.
Ay, ay şuna bak şuna. Ya babanın elinden sağ kurtuldum diye sevineceğine bir de böyle abuk subuk bantla mantla. Vallahi gideceğim şuna iki çift laf edeceğim ha.
Anne Allah aşkına dur, bırak. Bırak şu iş bitene kadar ne yapıyorsa yapsın.
Ay Eylül hiç içime sinmiyor böyle ha.
Annem bak biz bunu babam için yapıyoruz. Babam bunların hiçbirini bilmeyecek. Ne olur sen beni merak etme. Bak o avukatı da iyice tembihle. Bunun yaşadığını sakın söylemesin babama. Anne tamam mı? Bak babam için Koray öldü.
Tamam kızım tamam. Ay Eylül. Şunu sana getirdim, biber gazı. Odaya odaya bir yere sakla bunu. Gerekmesin inşallah ama.
Oh, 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 oh. Ne güzel kokmuş buralar ya böyle. Aa, karımız bize krep mi yapıyor? Oo, Nurhan anne poğaçası da varmış ha? Spesiyel mi? Patatesli mi? E, alırız madem. Çok güzel olmuş ya, eline sağlık.
Boğazını dursun inşallah. Ay Allah sen büyüksün ya Rabbi. Neyse yavrum hadi ben gideyim.
Annem, babamı ellerinden öptüğümü söyle olur mu?
Bana bak. O telefonunu açık tut. Saat başı arayacağım. Eğer ki bir dakika geçsin o telefon açılmasın. Aha çıkar gelirim buraya. Ona göre. Zahmet etme sen, zahmet etme.
Onun içine birazcık pekmez koysana. Malum çok kan kaybettik. Gücümüzü kuvvetimizi geri toplayalım değil mi?
Tövbe estağfurullah ya.
Oyun devrilsin inşallah. Geberesice. Bak bir Yaşar'ım hapisten çıksın da ben sana gösteriyor muyum Eylül'ün yüzünü?
Nurhan teyze bu. Nurhan teyze!
Ye ye oğlum. Güç kuvvet toplayasın.
Bu ne? Zift gibi. Ha, ben bunu içeyim de ondan sonra da kalp çarpıntısından öleyim değil mi? Aç şunu.
Açayım.
Hani? Muz nerede?
Kalmamış evde. Dışarı çıkamıyorum ki alayım.
Neyse, ben çıkınca alırım. Bugünlük böyle idare edelim. Nereye?
Ben tokum, odama gidiyorum. Bir şey lazım olursa seslenirsiniz.
Allah Allah. Kocam burada kahvaltı yapıyor değil mi? Geç otur şöyle. Belki bir şey lazım olacak.
Hiç. Belki benim çayım bitecek gene.